Tebrik ediyorum. Yanımda şu anda bakan arkadaşlarım var. Hepsinin selamı var. Ve ailelerinize en kalbi selamlarımı, sevgilerimi eşim dahil lütfen gönderin.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Bizden de herkese selamlar.
Sağ olun. Sağ olun. İnşallah en kısa zamanda da sizleri külliyeye bekliyorum.
Her zaman
Ve Paris Olimpiyatlarından yine sizleri inşallah olimpiyat şampiyonu olarak kutlamak istiyorum.
İnşallah.
Tamam.
Efendim, her zamanki desteğiniz, verdiğiniz özgüven ve teşvikleriniz için teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.